Çünkü az önce aslında az önce de çektim ama kendimi göremediğim için arka kamerayla çektiğim için sırf siz kaliteli kaliteli izleyin diye çekmemişim yani <laughs> kendimi. Kadrajın yarısında varım, yarısında yok. Şimdi şurayı toplarken çekeyim ben. Neyse ki toplayacak yerim çok. Evet, kamera açımda gayet uygun gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben yine işten çıktım. İşten çıktım abla. Çünkü çıktım ya, ben bu gelemiyorum. Ben gelemiyorum. Ben artık mallığa gelemiyorum. Çok büyük bir mallık şeysine geldim. Gelemiyorum. Şimdi bu anlatayım tamam. Biz arkadaşımla beraber iş arıyoruz. Tek tek böyle iş yerlerine beraber gidiyoruz. Sonra buraya gittik. Zaten burada o müdüre oradan ilk kıl kapışımız. İlk kıl kapışımız burası. Bize dedi ki, bana dedi, beraber çalışma umuduyla geldiyseniz hiç şey boşuna gelmeyin falan filan. Dedim ki hayır, yani biz ikimiz de iş arıyorduk, beraber iş aramaya çıkalım dedim. Flash da çekmek de gözümü çok kötü yapıyor ama işte emek. Kör gözüm daha da kör olacak. Neyse. Sonra bu adam işe girdik biz, tamam mı? Girdik, çalışıyoruz bilmem ne. Bizim kıyafetlerimiz gelecek, sweatshirtlerimiz. Geldi, upuzun tunik olarak diktiriyormuş. Çok uzun geldi. Zaten benim boyum 1.58 arkadaşlar, anladınız mı? Uzun geldi. Sonra ben şey yaptım. Ne oluyor? Hava. Yolda buldum arkadaşlar. Süngerini iğnelik yapıyorum. Ben çok zekiyim ha. Neyse. Sonra ben de siviti normal boyutlara doğru kıvırmıştım. Sonra bu geldi bana böyle bir... Senin dedi sivitine ne oldu? Dedim kıvırdım. Sen dedi tesettürlüsün dedi, böyle giyinme bilmem ne cart curt bir şeyler, ben onlara özel olarak diktiriyorum. Bir şey. Bana 2 dakika ayaküstü bir vaaz çıktı. Ben orada da ona bir kıl kaparsın. Hani kıl. Kıl kaptım ben orada bir kere. Sonra bu şey yapıyor. Şu fırçalarımı şuna koysam. Evet. Bu bilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar, ben bir ayağıma bakmayayım. Şuradan fırçalarımı alayım. Şey diyor. Ay konuş artık. Bilirsiniz arkadaşlar, şey isterler böyle. Onlar geldiği zaman böyle hoş geldiniz işte Ahmet. Hoş geldiniz Ahmet Bey, işte bir şey içer misiniz diye konuş. Böyle isterler ama onların böyle etrafında döneceksiniz. Sanki onlar böyle hastaymış ve biz onları mutlu etmeye çalışıyormuşuz gibi, anladınız mı? Bu şekilde bir beklentileri olur. Neden olur onu da bilemem. Ben asla böyle bir şey yapmıyorum. Bir de bizim şube müdürümüz var. Ayşe diyelim ona da. Ayşe de full burada. Hoş geldiniz Ahmet Bey, işte bir şey içer misiniz? Nasılsınız? Böyle konuşur sürekli.
Sonra neyse bu adam bana kıl kaptı. Çünkü neden? Ben ona asla gülümsemiyorum. Asla. Reklam çekimi olacak. Ben de o gün erken çıkışım var. Erken çıkartmadılar. Beni mesaiye tuttular. Bomboş dükkanda. Neymiş dükkanın kalabalıklaşmasını bekleyecekmişiz. Çekilecekmiş. O arada ben duracakmışım bilmem ne. Hani bir de böyle hani aşırı kalabalık olsa, ihtiyaç olsa falan filan gene bir şey demeyeceğim de bomboş dükkanda ben siz reklam çekeceksiniz diye bekleyemem. Beklemem de istemiyorum abi. Ben zaten o adama somurtuyordum ya. Ekstra bir somurtmaya başlasam. Aşırı derecede somurtmaya başladım, anladınız mı? Sonra ben çıktım gittim. Ha, o gün de sonra bir gerginlik oldu. Bir tane müşteri zaten ben böyle deliyim. Ben böyle çıldırmış durumdayım. Çünkü o gün işim vardı yani. İşim de çok böyle ucu ucuna yetişecek bir işti, anladınız mı? Ve ben yetişemedim o cık yüzünden o işe. Bir tane müşteri böyle bir şeyler yaptı. Kasada böyle bir gerginlik yaptı. Ne yaptığını hatırlamıyorum. Ben sadece o giderken dedim niye gerginlik çıkarıyorsun ki dedim. Sonra önündeki müşterilerine kusura bakmayın dedim. İşlemime devam ettim, tamam mı? Sonra işte neymiş? Mikrofon takılıymış diğer kızda. Ondaki mikrofondan duymuşlar. Aha. Nah. Gitti büyük ihtimal Ayşe Ahmet'e söyledi. Ama hiç umurumda değil, söylesin yani. Sonra bana işte bir gün sonra geldiler, dediler ki dünkü olayla ilgili Ayşe bana diyor ki dünkü olayla ilgili konuştum. Dünkü olay ne? Dünkü olay falan diye düşündüm. Sonra o dedi ki işte diğer müşterilerinden diğer müşteriye bu şekilde konuşma. O zaman olay ne? Ben böyle konuşuyorum. Ben de dedim ki ben de müşterilere karşı genel olarak iyiyim. Zaten önümdeki müşteriye de kusura bakmayın dedim. Bence şu an ben haklıyım. Aslında haklıyım demedim de söyledim yani dedim. İşte sonra dedi senin dedi normal duruşun bu olabilir ama dedi çok işte ketummuşum. <laughs> Bu arada dünyanın en şey insanıyımdır. Kişnek. Ama işte demek ki size kişnemiyorsam bir şey ara orada. Beynini kullan. Sevmiyorum demek ki size. Sonra bu kız böyle dedi. Ben de dedim ki ben dedim müşterilerle konuşurken dedim bu yani normal duruşum bu ama müşterilerle konuşurken gayet dikkat ettiğimi düşünüyorum. Gayet de güzel konuştuğumu düşünüyorum falan filan dedim. Ben dedim dikkat ederim. O da dedi ki bu şekilde devam ederse dedi yollarımızı ayırmak zorunda kalır. Ben dedim ki ben dikkat ederim ama yollarımızı ayırmamız gerekirse dedim bana önceden haber verirsiniz dedim. Bu tabii bir şey bekliyor. Allah'ım lütfen ne olur ne olur ne olur bir daha asla yapmayacağım. Özür dilerim özür dilerim tabii kusura bakmayın falan. Benim böyle şeyleri dememi bekliyor. Benim orada bir yalamacılık yapmamı bekliyordu. Normal. Hepsi yalamacılık bekliyor çünkü. Sonrasında ha bir de bana orada şey diyor. Normalde işte tatları düşürüyoruz yani verirken. Bana diyor ki tatları verirken işte biraz daha dikkat edersek bilmem ne. Hani ben de düşürüyorum ama hani biraz daha. Ben dedim ki evet yani hepimiz dikkat ediyoruz. Sadece bu hafta birazcık fazla oldu. Orada da galiba o hafta hani o hafta mesela o hanımefendi 2 tane tatlıyı düşürdü. Hiç normalde tatlılar düşünce böyle şak diye fotoğraf çekiliyor hani düştüklerine dair. Asla çekilmemiş mesela o fotoğrafta. Onları da bilmiyorum ne bok yediğine dair. Sonrasında bir de mesela tatlılarla ilgili şöyle bir bilgi. Tatlıları mesela düşünce ne olur tatlılar böyle yerlerde? Yenir değil mi? Ya çalışanlar yer. Çünkü tatlılar böyle kapta tatlılar. Birazı dökülüyor ya da çatlıyor. Hani satılamayacak durumda ama yenebilecek bir durumda. Biz yiyebiliriz.
Sırf bize vermemek için. Biz ilk başta sandık ki hani kız kendi yemiyor. O yüzden bizim yemek isteyeceğimizi, yiyebileceğimizi falan da akıl etmiyor diye düşünüyorduk. Aynen kanka, bok akıl etmiyor. Meğersem bunlar biz yemeyelim istiyorlar. Abi lokma saymaca, hani bizim yediklerimizde bile gözleri olabilir. Nasıl yani? Sonra bunu da nasıl anladık? 2-3 tane tatlı düşmüş aynı anda. Gitmişler otoparkçılara vermişler. La burada çalışanların duruyor, sen niye mi el aleme gidip veriyorsun? Versene bize. Vermemiş, gitmişler işte otoparkçılara vermişler. Böyle bir durum olursa bana önceden haber verin. Bunu da beklemediği için bana işte içeride bir daha diyor. İşi beğenmediysen istersen yollarımızı erkenden de ayırabiliriz. Benim dedim bir işle ilgili bir sorunum yok. Senin çocuğun müdürünle ilgili bir sorunum var. Öyle demedim de işte işle ilgili bir sorunum yok dedim. Normal devam ediyoruz falan filan. Ben asla Ahmet'e gülümsememeye devam ediyorum ama umurumda değil. Ahmet geliyor, Ahmet yokmuş gibi davranıyorum. Hani o kadar da hoşuma gidiyor ki Ahmet asla yok. <laughs> Sonra Ahmet böyle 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 paragraflar atıyor, tamam mı? Bir de toplantılardan maaş gününde toplantı yapılırmış. Toplantıya da gitmek zorundaymışız. Neden zorundayım lan ben senin toplantına gitmek zorunda falan değilim. İşte bu toplantı zorunluymuş bilmem ne bir şeyler dediler. Zaten bunlar en saçma şeyler yani, değil çünkü zorunda falan değilim. Mesai saati de sayılmıyor. Mesai parası da vermiyorlar ve bir saat 1,5 saat konuşuyor o Ahmet orada. Ardından İlk toplantıya gittik, tamam mı? Bize dedik işte benim dedi yazılarımı okursunuz okumazsınız ama okumanızı öneririm falan filan dedi. Sonra bu yazıları atıyor atıyor. O Ayşe de diyor ki Ahmet Bey öyle yazılar attığında işte teşekkür ederim Ahmet Bey, inşallah Ahmet Bey falan böyle yazın. Nah yazarım, asla yazmam, asla onu götürüp pohpohlamam. Ahmet bir bebek değil, ben de onu pışpışlamak zorunda değilim. Bu böyle atıyor ya, kimse onu siklemiyor tabii. Bu dedi ki yazılarımı artık okuyun. Toplantılarda teste tabi tutulacaksınız. <laughs> Nasıl yani? Sen şizofren misin? Sen ruh hastası mısın? Mal mısın oğlum sen? Senin niye yazılarını biz okuyalım? <laughs> Bir de teste tabi tutacak. Sonra ben tabii çok doldum. Ben dedim bu toplantıda bana bir şey diyecek yani belli. Bu toplantıya gitmem lazım. Toplantı sırf bakın aslında nefret ediyorum toplantıya gitmekten ama bu toplantıya gideceğim. İşten de o gün çıkacağım.